Evet mi? Hayır mı? Söyle bana nedir senin cevabın?
Referandum için sandığa gitsek oyunuz evet mi hayır mı?
Evet diyoruz biz.
Niçin evet?
Yani ülkemizin geleceği için, çocuklarımız için, yani güzel bir Türkiye için evet diyoruz.
Evet, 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 evet. Kaç tanesi?
Size soralım, evet mi hayır mı?
Evet tabii.
Niçin evet?
Ama on beş, sen kaç yaşındasın kızım?
yirmi iki.
Ya sen bilmezsin. Ben yetmiş sekiz yaşındayım. Ben hepsini biliyorum. Üç tane lider geldi. Menderes rahmetli, Özal, bir de Tayyip Erdoğan. Bir de Demirel nispeten yaptı barajları falan mesela. Onun haricini geç. Ondan sonra hep battı Türkiye. Bunun, bunun hiç şeyi yok yani. Kim ne derse desin. Sen onlara bakma. O ötekiler, onlar zaten bir şey yapmadıkları için memlekette öyle geliyor, öyle gelmiş, öyle gidiyor onlar için.
Ben hayır diyorum.
Niçin hayır?
Bu memleketi bitirdi, daha ne olacak? Bir şey mi kaldı? Alttan bir, bir şey yaptı, ötekiler ne yaptı? Hepsi bütün yaptı.
Hayır.
Niçin hayır?
Bana babam sağ olduğu müddetçe evin tapusunu vermedi. Ben de ülkenin tapusunu kimseye vermek istemiyorum.
Bakın, Erdoğan'ı seviyorum ama referandumda ben hayır diyorum.
Niçin hayır?
E, tek başkanlık sistemine karşıyım. Padişahlık gibi gözüküyor. O yüzden e, hayır diyorum.
Medeni bir insan olarak size söylemem gerekir. Tabii şu aşamada ben hayır çirkin bir kelime. Evet derim. Ama dikkatli olmalı. Yani dikkat etmeli. Yani sonuna bakmalı. Çocuk oyuncağı değil devlet. Mesela Hitler de beş tane altı tane araba yaptı. Bugün hala D A F'lar, Volkswagen'ler, Mercedes'ler gündemde. Ama sandviç gibi şeyler fırınlarda insanların yanları, yandıklarını biliyorum. Yani ben medeni bir insanım. Doğru şeyi de seviyorum. Çünkü ben İ E T T'liyim. İ E T T'de tanıyorum ama ama memleket kaderi bu.
Hayır olacaktır.
Niçin hayır?
Çünkü e, demokraside e, tek bir kişiye hükümdarlık gibi bir zihniyet düşünülemez. Demokraside çoğulcu demokrasi olmalı ve halkın istedikleri doğrultusunda hareket edilmeli. Ve burada e, katılımcının ne kadar çok olursa e, demokrasinin o kadar çok işleyeceğini düşünüyorum.
Referandumda evet diyeceğiz.
Niye evet?
Türkiye'nin istikrarı için, koalisyonsuz bir hükümet, yani hükümetler için. Onun için evet diyeceğiz. İnşallah Türkiye için hayırlı olur.
Evet.
Niçin evet? Referandum için sandığa gitsek oyunuz evet mi hayır mı?
Evet.
Niçin evet?
Türkiye'nin geleceği için evet. Yani. Yani biz memnunuz.
Hayır.
Niye hayır?
Ülke için hayır. Onların dediği gibi.
Kesinlikle evet.
Niçin evet?
Ya çok faydasını gördük. Ee, İstanbul'umuz için. Metrobüs olsun, Marmaray olsun. O yüzden ulaşım olsun. Sadece o yüzden. Kendisini seviyoruz.
Hayır, hayır, hayır.
Niye?
Evet olacak.
Niçin evet?
Devletin ve milletin istikrarının sürmesi için. Devam.
Ben de aynı şekilde evet diyeceğim.
Niye evet diyorsunuz?
Aynı şekilde e, devletin ve milletin geleceğini daha iyi olması için.
Hayır.
Niye hayır?
Evet olmasının ne gereği var? Ne için evet?
Evet.
Niçin evet?
Artık bu memleketin içinde yaşadığımız durumu görüyoruz. Evet demek mecburiyetindeyiz yani.
Ben hayır vereceğim.
Niçin hayır?
Ee, dünyada tek adam, tek liderler Saddam, ee, Suriye'nin başkanı, bunlar hep tek adamdı. Burada da tek adam istemiyorum ben. Vatandaş olarak tek kişi istemiyorum. Onun da üstünde birisi olması lazım.
Benim için ne evet ne hayır. Çünkü Türkiye kaynıyor. İlk önce Türkiye'nin pisliğini bir düzeltsinler. Türkiye'nin duruma gidiyor, onu bir düzeltsinler. Ondan sonra evet hayır'a girsinler. Yazık değil mi bu halka? Şehitlere yazık değil mi? Ha? Şu ekonomiye bak. Bütün esnafın hepsi kepenk kapatıyor. Borç ödeyemiyor. Çoluğunun çocuğunun masraflarını karşılayamıyor. Evet hayırla uğraşacak vaktimiz yok. Suriye'yle uğraşacak vaktimiz yok bizim. Yazık değil mi? Siz kimsiniz? Geçtiniz oraya, başımıza bela açıyorsunuz. Ne evet ne hayır, hiçbir şey vermiyoruz.
Evet olur büyük ihtimal.
Niçin evet?
Ya vatanım milletim için en hayırlısı karar bunun olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani şu anki en sonki olaylardan dolayı yani en hayırlı kararın bunun olduğunu düşünüyorum. Fikrim de bu yani. Bilmiyorum, zaten gelişen olaylar da bunu gösteriyor zaten. Evet'i gösteriyor. Yani hayırı gösteren bir olay yok etrafımızda. Yani buna karşı olan insanlar da bakıyorsun, görüyorsun. Tamamen bir vatan millet düşmanı olarak görüyorum mesela. Yani bunu savunan kişiler belli mesela hayırı.
Hayır.
Niçin?
Sebebi şu, çünkü birinci sebebi e, bu hayırı yani bizim e, bölünmemizi isteyenler dış güçler. Yani batıdan bizi yönlendiren Büyük Orta Doğu Projesi adı altında bizi bölmeye çalışan güçler bunu istiyorlar. En başta sırf onlar istediği için hayır diyorum. Çünkü onların bizim üzerimizdeki iki yüz seneyi aşkın bir planları var ve bu planları hayata geçirmeye doğru gidiyorlar. İlk başta başkanlık bizi e, Türkiye'de, Suriye'de olduğu gibi ya da e, Irak'ta olduğu gibi Türkiye'de de Kürdistan ayağını kurmak için Yapılacak en önemli adımlardan birisi başkanlık yolundan geçiyor. Başkanlıktan sonra eyalet sistemi gelecek. En başta bu. İkinci sebebi de on beş senede hükümetimiz neyi istiyor da yapamadı. Yani ne, bu çok klasik, herkes bunu söylemiştir ama ilk sebebi, ilk söylediğim şey benim için çok önemli. Yani birileri bizim bölünmemizi istiyor. Yani e, eyalet sistemine bölünmemizi istiyorlar. Çünkü böl, parçala, yönet. Bunların taktiği budur ve herkesin bunun üzerine düşünmesi lazım. Sadece düşmanın planına baksalar, ideolojiler falan hiç önemli değil, görüşler falan ne oldu sağ sol. Sadece düşmanın planını çözmeye çalışsınlar diyorum. Başka da bir şey demiyorum. En önemlisi bu çünkü.
Karar vermedim şu anda.
Neden?
O maddeleri okuyacağım ondan sonra.
Evet, kesinlikle yani.
Niçin evet?
Beğendiğim için, her şeyi doğru yaptıkları için adam. Kökten yetişme adam.
Evet, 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 evet.
Niçin evet?
Sadece evet.
Hayır.
Niçin hayır?
<laughs> Niçin hayır? Bilinen şeyler değil mi bunlar?
Size soruyorum. Niye hayır diyorsunuz?
Ee, bu memleketin hayrı için hayır.
Gizli kalsın.
Hayır.
Niye hayır?
Hayır. Federal devlete gidiyoruz. Devlet bölünecek.
Evet.
Niçin evet?
Ee, niçin evet? Ee, daha e, geleceğe daha güvenli görüyorum evet de.
Biz evet diyoruz.
Niçin evet?
Onlar ülkede güzel çalışmalar hoşuma gidiyor. Çalışmalar hoşuma gidiyor. Evet diyoruz.
Hayır diyeceğim tabii.
Niçin hayır?
Öyle. Ben e, bugüne kadar e, insanlara yapılan e, baskının kalkmasını istiyorum yani. Başka bir şey değil. Herkes özgürce ne diyeceğini söyleyebilmeli yani.